Şimdi en sevdiğimiz şeyi yapalım. Güçlü bir item. Bazen duruma göre dört saat susturma özelliği taşıyor. Yaygın. Meryem ama olmuyor bak, sana yakışmıyor. Çocuk! Meryem kuşum, Meryem kuşum neredesin? Ara veriyoruz. Sohbetimize bir çocuk ilahisiyle devam edip tekrar yayına gireceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerimize güzel bir sohbet edelim. Güzel bir konu var. Size bir şeyler katacağını düşündüğüm. Meryem de dinlesin. Bakalım Meryem'in vereceği tepkilere de dikkat edelim. O öyle ufak birisi değil o. Akıllı bir çocuk. Evet. Meryem'in hıyarları. Bu arkadaşlar çocuk susturma itemi. Bir numaradır yani. Yaklaşık üç saate kadar götürdüğü söyleniyor. Mesela şu elma. Bu yarım saat banko yani. Havuç. Güçlü bir item. Bazen duruma göre dört saat susturma özelliği taşıyor. Deneyelim mi? Birazdan deneyeceğiz. Bunu hemen kullanmak istemiyorum. Zor günler için saklamak istiyorum. Tamam Meryem. Şimdi havucu gördü, canı mı çekti acaba? Yani çocuğu şu ana kadar eline tablet vermeden büyütebildik elhamdülillah. on bir ay oldu. Bilmiyorum ne zamana kadar dayanabileceğiz. Ama inşallah niyetimizde hiç tablet vermeden böyle hıyar vere vere çocuğu büyütmeyi düşünüyoruz inşallah. Bilmiyor ki istesin şu an tablet. Evet, susturma itemimizi verelim. Evet, ilerliyoruz arkadaşlar. Ben Sözler Köşkü'ne gidiyorum. Sevgi, eşim Uhre'ye gidiyor. Onu bırakıp inşallah Sözler Köşkü'ne geçeceğim ben. Yoldayken de böyle bir sohbet edelim, muhabbet edelim. Vaktimizi boş geçirmeyelim istedik. Çayımızı da aldık yanımızda. Meryem'le birlikte gidiyoruz. Çok güzel bir ayetin çok güzel bir tefsirini konuşalım. Ee, Risale-i Nur'da bir ayetin tefsiri yapılıyor. Yestahibbûnel hayâte dünya alel âhire. İlahi raye. Güzel izah ediyor Bediüzzaman Hazretleri. Bu asrın acip bir hastalığı var kardeşlerim. Yani çok garip bir hastalık. Hani bu Covid on dokuzdan daha yaygın.
Tamam. Doğru. İyi, güzel bir katılımdı. Meryem böyle arada girecek. Ya, şey yapmayın, yanlış anlamayın. Güzel şeyler söylüyor. Yani bu asrın böyle Covid on dokuzdan daha hızlı yayılan bir hastalığı var. Nedir o? Ayetin tabirinde geçen, onlar diyor ahireti bildiği halde dünyayı tercih ederler. Bu kısmını izah ediyor. Meryem ama olmuyor bak, sana yakışmıyor. O kadar insan seni izliyor. Aa, resmen bizimle oyun oynuyor ya. Çocuk. Belki ehli dünya tamamen dünyevi bir hayat yaşamasıyla bunu ispat ederken sen, ben kendimizi yeterli görmemizle bu hastalığa yakalanıp daha fazla ibadet etmeme seçeneğini seçiyoruz. Yani mesela dün gece şöyle bir on rekat veya iki rekat bir teheccüd namazı kılabilirdim. Kılmadım. Ne yaptım? Ben de bir nevi dünyayı tercih etmiş oldum. Hayatımız gün içinde, yani şu an mesela bir yol ayrımı düşünün. Hayatımız sürekli bu yol ayrımlarıyla dolu. Sürekli karşımıza dünya mı ahiret mi seçeneği çıkıyor. Mesela güzel bir gıybet dönüyor. Arkadaşın çok tatlı bir gıybet başlattı. Yani gıybet tatlı olmaz da muhabbet tatlı oluyor. Sen mesela onu durdurman lazım. Çünkü gıybeti dinlemenin de günah olduğunu şu anda öğrendin. Ama ne yapıyorsun? O tatlı geliyor. Sen de orada onu bir tercih yapacaksın şu anda. Ya keseceksin muhabbeti tatlı bir şekilde, ya başka bir konuyu açalım falan diyeceksin, ya da devam edeceksin. Bak dünya mı ahiret mi? Bir tercihte bulunuyorsun. Bu yani bizi ilgilendiren kısmı daha çok burada. Yani daha fazla bazı daha fazla ilginç bir istatistiği anlatayım size. Yani şu anda mesela evet, susunca Meryem de susuyor. Konuşmamızı istemiyor. Tamam gel sen konuş babacığım. Sıkıntı yok. Eğitim gören, bir medrese eğitimi alan birisine gidip de şu çok söylenir akrabalar içinde özellikle. Evladım güzel maşallah tebrik. Sohbetimize bir çocuk ilahisiyle devam edip tekrar yayına gireceğiz inşallah. Evet gidiyoruz kardeşlerim. Herkesin bir işi var. Ambulans mesela birisine yetişmeye çalışıyor. Ama yani herkesin çok işi var. Herkes birbirini telefonda meşgul atar olmuş. İşim var, işim var. Bunda bir problem yok. Ama en önemli işi ıskalar olmuşuz. Hani bu ayette belirtilen ahireti bildiği halde dünyayı tercih edenler meselesi var ya. Bu çok garip yani, insanın çok şaşırması gereken bir şey. Bediüzzaman Hazretleri de bunu tefsir ederken ben yani çok hayret ediyorum gibi bir ifade kullanıyor.
Ne olmuş yani birinci ve en önemli önceliğimiz sonsuz hayatı kazanmakken sonsuz hayatı yedinci sekizinci sıraya atmak. Ne, yani ne olmuş bize? Divane olmuşuz. Doğduğumdan beri böyle Allah yolunda koşturan bir insan değilim. Benim de bir gaflet dönemim oldu. Düşünüyorum yani hadi şimdi biraz yine toparladık. Yani buraya gelinmiş ama biz buraya neden geldik? As- asli vazifemiz, görevimiz unutulmuş. Yani bunu kınamak için söylemiyorum ama şu an yürürken, arabayla giderken bu arabaların içinde Türkiye'de namaz kılma oranının ne kadar düşük olduğu düşünülürse asli vazifesini unutan insanlarla dolu. Biz de bundan nasibimizi almışız. Asli vazifemizin sürekli şuurunda değiliz. Bizim de işte yani kendi nefsimize burada sormamız gereken soru şu. Yani bu ahireti bildiği halde dünyayı tercih edenlerin içine ben de dahil miyim diye bir düşünmemiz lazım. Ben dahilim mesela. Eski hayatımda full dahilken şimdi yine dahil olduğumu görüyorum. Ve bir istatistik var. Bir araştırma şirketi insanlara soruyor. Diyor ki şu anda diyor cennete gidecek olsanız diyor ölmek ister misiniz diyor. Yani öleceksin ve cennete gideceksin. Kapattın gözünü, cennet. Şimdi yayını izleyen arkadaşların tamamına yakını belki şöyle düşünüyor. Herkes kabul etmiştir herhalde ama bak kapatıyorsun şeyi, YouTube pause butonuna basıyorsun, hatta basmıyorsun ve bir anda cennettesin. Her şey on numara beş yıldız. Garip bir şekilde istatistiğe sadece yüzde on beşlik bir grup evet diyor. Biz diyor cennete gitmeyi şu anda kabul ederiz diyor. Yüzde altmış beşlik bir grup hayır diyor. Şu anda ölsem cennete gidecek olsam istemem bunu diyor. Yüzde yirmi de kararsız kalmış. Yani kararsız kalmaları da çok üzücü. Ama şu gerçek, hakikaten ayetin masadaki olmuş bu asır. Onlar ahireti bildiği halde dünyayı tercih ederler. Ya bak şey demiyor hani ahireti bilmese bir adam ne bileyim ya ben inanmıyorum, ahirete inanmıyorum, ben İslam'a inanmıyorum, ben Allah'a inanmıyorum desem şunu anlarsın. E tamam tabii ki dünyayı tercih edeceksin, seni anlıyorum dersin. Ama ahireti biliyorsun böyle. İki kere iki dört eder derecesinde eminsin. Evet cennet var, evet cehennem var, yaptıklarımızdan azaba çekileceğiz. İşte kılmadığımız namazlarımızdan dolayı Cenab-ı Hak bizi hesaba çekecek. Bütün bunları bildiği halde insanın tercih etmesi işin garip tarafı bu. Bilmese, anlamasa tamam diyeceksin. Ben çözdüm meseleyi. Ama bunu anlayamıyor yani. Bediüzzaman Hazretleri'nin bana hayret verir dediği mesele de bu. Bununla ilgili çok güzel bir hikaye var kardeşlerim. Bir çocuk babasıyla evde oturuyorlar. Babası diyor ki, oğlum diyor, Seni alacağım götüreceğim diyor bir mücevher dükkanına. Ve orada bir şey seçme hakkın var. İstediğin şeyi seçebilirsin, sana alacağım. Bundan sonra işte sana böyle ikramda bulunacağım diyor. Çocuk tabii çok seviniyor. Bir mücevher dükkanı. Beraber işte tutuyor babasının elinden gidiyorlar. Bak unutma, bir tercihim var, ne istiyorsan alacağım diyor. Bir gidiyorlar mücevher dükkanına. Açılış günü herhalde. Her yer böyle balonlarla dolu. Adam hani açılışta balonlar asarız ya, rengarenk. İçeride elmaslar, tek taş pırlantalar. Böyle her şey dolu içeride. Yani içerisi trilyon çarpı trilyonluk malzemeyle dolu. Çocuk oradan yani bir kilo altın tartın bana abi dese yani torununun torununa kadar rahat edecek. Veya güzel büyük taşlı bir e, pırlanta. Bu işleri de evlenirken öğrendik. Büyüdükçe daha pahalı oluyormuş. Alsa çocuğun hayatı tamam. Çocuk bakıyor, bakıyor. Yap oğlum tercihini. Yaptım diyor baba. Ben diyor şu balonu istiyorum diyor. Adam şaşırıyor. Oğlum diyor ne balonu diyor. Başka bir şey seç diyor. Balon ne diyor? Balon kaç para diyor. Bak bu altınlarla kaç balon alırsın? Çocuk inat ediyor. Hayır diyor, ben balon istiyorum, balon istiyorum, balon istiyorum, balon istiyorum diyor. İnatçı bir şekilde bunu istiyor. Ve babası da ona balon alıyor. Bu hikayede ne var biliyor musunuz arkadaşlar? O çocuk kim biliyor musunuz? O çocuk sensin. O çocuk benim. Yani ahireti bildiği halde dünyaya tercih eden, yani gün içinde o karşılaştığımız yol ayrımlarında işte teheccüde kalkacak mısın, kalkmayacak mısın? Kur'an-ı Kerim okumayı biliyor musun? Bilmiyorsun. Öğrenelim mi bugün, öğrenmeyelim. Bir sezon dizi izlemem lazım. İşte dini mübin İslam'a hizmet etmek istiyor musun? Evet istiyorum. O zaman ilim tahsil etmek lazım. Gel Kur'an tefsiri Risale-i Nur okuyalım. Okuyalım mı okumayalım mı? Sonra okurum. Hep gün içinde biz ne diyoruz biliyor musunuz? Ben balon isterim. Balonun özelliği nedir? Balon söner, gider, patlar. Ama elmas sapasağlamdır değil mi? En sağlam malzemelerden bir tanesidir. Eğer e, elmas istiyorsak, yani elmastan kastımız ne? Öl, sen öldükten sonra da devam eden, kırılmayan bir şey. Anlatabiliyor muyum? Öldün, ne oldu? Elmas biriktirdin. Namazlarla, abdestlerle, ibadetlerle dolu hayatın, haramları çıkarttın hayatına. Bunların hepsi elmas. Bunlar kırılmaz. Kefenin cebi yok derler ya. Yani ahirete bir şey götüremiyorsun. Kefenin bu şekilde bir cebi var. Kefenin gizli bir cebi var arkadaşlar. İşte bu salih ameller veya arkamızdan bırakmış olduğumuz salih veya saliha bir evlat, Meryem'e de dua edin. Meryem'in de dini mübin İslam'a hizmet etmesini istiyoruz. İsmini de bu yüzden Meryem koyduk. Çünkü Meryem hem İngilizce'de olan hem Arapça'da olan, dünyanın belki sekiz on tane dilinde karşılığı olan bir isim. İşte İngilizce Mary. Ya belki diyeceksiniz ya bu çok çocukça bir şey. Ya biz böyle çocukça bir niyet koyduk. Dedik ki kızımız birçok dil bilsin, Arapça bilsin, İngilizce bilsin, Türkçe bilsin ve internetten, yani yurt dışına gitmesine annesiyle izin vermekte biraz zorlanabiliriz. İnternetten organize olsun, yabancı videolar yapılmasına vesile olsun, insanların dini mübin İslam'a girmesine vesile olsun. Yani böyle bir şey yaptık. Konu niye buraya geldi?
Heh, işte biz de gün içinde kardeşlerim böyle tercihlerde bulunuyoruz. Peki ne yapalım diyorsanız, yol ayrımlarınıza denk geldiğiniz zaman bunun bilincinde olun. Ve içinizi zorlaya zorlaya da olsa, istemeye de istemeye olsa, balon size daha cazip de gelse, hayır ya ben, ben elması isteyeceğim diye istemeye istemeye kendinizi ona bir zorlayın kardeşlerim. İnsanların balona olan bu teveccühü, herkesin balon istiyorum demesi seni aldatmasın. Elmasın daha değerli olduğunu biliyorsun. Yani herkes bir milyon kişi balon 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 dese, sen kalabalığa uyup ben de balon istiyorum bir tane de bana verin deme. Sen orada bir çıkıntılık yap, sen orada bir farklılık yap. De ki ben elmas istiyorum de. Kırılmayacak bir şey lazım bana de. İşin garip tarafı insanlar da bu balonların patlayacağını biliyorlar. Bana da dua edin. Ben de bu elmas tercihlerini daha iyi yapabilmek istiyorum. Yani şeytan sürekli vaktimizi daha da nasıl zayi edebiliriz diye öyle planlar yapıyor. Eşime de inşallah dua edin. Ee, onun çok daha fazla dua ihtiyacı var falan diyormuşum. Onun da bu konuda bir talebi var. Böyle vlogları bilmiyorum, beğenirseniz devam edeceğiz. Meryem biraz uyudu. Hakikat biraz ağır geldi galiba. Neyse. Allah'a emanet kardeşlerim. Görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.